Adam görünüyor.
Beni yaşadım, seni aradım.
Görünüyor görünüyor bak.
Çekiyor mu onu? Ay sikeyim ben çekmiyormuş. Yok lan çekiyor.
Vazgeçilmez.
Bas bas.
Neye basayım oğlum? Video çekiyorum zaten.
Aşığım sana, doyamıyorum.
Ha, çekiyor mu canım?
Helal vallahi helal.
Ne güzelsin, bakamıyorum.
Bu bir aşk hikayesi. <laughs> Bakışlara dikkat.
Seni sevmeye kıyamıyorum.
Biraz daha şöyle. Amına koyayım kameraman gibi lan.
Bu ne büyük aşk, şanlı Beşiktaş. Aşığım sana, doyamıyorum. Ne de güzelsin, bakamıyorum.
Yaraya bir şey.
Seni sevmeye kıyamıyorum.
Tamam.
Bu ne büyük aşk, şanlı Beşiktaş.
Helal. Yapıştır.
Sel olsa yıllar, taş olsa aşklar. Bak, sel olsa yıllar, taş olsa aşklar. Aşk. Aşk biliyor değil mi?
Amına çocuklar insanları ya.
<laughs> Ben yazmadım abi.
Ama bak var ya.